Lütfen. Ablacığım yardımcı olur musunuz?
Haddini bilsin.
Ablacığım lütfen.
Şuraya geç. Haddini bilsin, tamam mı? Kimsin sen? Kimsin sen? Söyle sicilini.
Şu tarafa geçer misin?
Kimsin sen?
Ablacığım devam et. Hadi ablacığım hadi. Yürü ablacığım hadi. Şu alanı boşaltalım. Hadi.
Tamam bekle.
Hadi ablacığım. Şu alanı boşaltalım. Lütfen.
Bu tarafa geçelim.
Arkadaşlar lütfen. Lütfen ya. Ya tam şu tarafa geçer misiniz ya? Şurada yol kalıyor.
Gel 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 gel.
Ya lütfen diyorum ya.
Gel.
Ya varsa
O polisin sicil numarası.
Hanımefendi.
Hanımefendi.
Ben Mimarlar Odası Ankara Şubesi Genel Sekreteriyim. Bana böyle davranma hakkı yok, tamam mı?
Tamam hanımefendi, size ne yaptı polis? Polis size hiçbir şey yapmadı ki. Ben gün yanımda oluyor olan yani.
İttiremez. Beni ittiremez, tamam mı?
Siz de polise engel olmayın yani.
Sicil numarası bilsin.
Polise engel oluyorsunuz siz şu anda.
Polis engel olma değil. Gitsin başka bir yere engel olsun.
Ama bak tamam da ben bu derdi dinleyecek şu anda burada adam yok.
O polis...
Siz gidin. Bakın. Bakın bir saatten beri ben bizim sakin kadar biz gayet sakiniz yani.
Bakın burası da bizim mahallemiz ya. Burası bizim mahallemiz.
Ya evimizi örneğin mahalle
Siz şu anda geçin belediye konuşun.
Burası bizim mahallemiz.
Ben ne yapayım?
Biz de mahallemizi...
Ama gidin Büyükşehir'e gidin o zaman.
Büyükşehir'in yetkilileri yok burada, tamam mı? Büyükşehir'in yetkilileri yok. Burada herhangi bir teknik eleman yok.
Ya mahallenin nereye gitsin şimdi buradan yani?
Ben ne yapayım?
Hayır siz ne yapacaksınız? Biz de biz ne yapalım?
Ben ne yapayım?
Mahalledeyiz yani.
Ben şu anda vazifemi yapmaya çalışıyorum.
Ama biz de mahallemizdeyiz ve mahallemize
Yani karşılıklı iletişim ya.
Sizin mahalleniz.
sahip çıkıyoruz. Sizin vazifeniz, tamam mı? Biz bu ülkenin vatandaşıyız, vergi veriyoruz.
Ya teminden beri siz geriyorsunuz ortalığı.
Bizim güvenliğimizi sağlamak.
Adam size bir şey diyor, siz adama bağırıyorsunuz. Polisin önüne geçiyorsunuz, ittiriyorsunuz yani.
Hayır gidin diyor ya. Ne demek gidin diyor. Hiç de öyle bir durum yok.
Evet oldu, benim gözümün önünde görüyorum yani.
Polis senin güvenliğini sağlamakla görevli.
Polis sizin güvenliğinizi sağlıyor zaten.
Büyükşehir Belediyesi'nin değil.
Şu anda siz burada durursanız iş makinesinin altında kalırsınız. Onun için polis sizin güvenliğinizi sağlar.
Can güvenliğiniz için bu alanı boşaltalım.
Polis sizin şu anda güvenliğinizi sağlar.
Boşuna hırsız demiyoruz. Vatandaşın malını kaçırıyor şimdi. Nereye götürüyorsa gasp ediyor. Hırsız olduğunu herkes biliyor. Çıkarmış olmuş.
Evet.